2024 ile ilgili bir kur öngörünüz var mıdır? Gelen yorumlara da şöyle bir göz atıyorum arada. Hakikaten herkes hani dolar ne olur, işte euro ne olur, altın hangi seviyelerde seyreder diye soruyorlar. Ben de bunu aktarmış olayım arada size.
Evet, tabii dolar kuru elbette çok zor tahmini ama şöyle söyleyeyim, çok zordu. Yani çünkü gerçekten bu yılın başında ve geçen yılın sonunda zar zor tutuluyor. Rezervimiz kalmadı. Faizi indirip bir taraftan kur tutmaya çalışılıyor. Bu düdüklü tencere gibi bir baskı yaratıyor. Efendim vatandaşların döviz talebi var. Bankalarda kiralık kasa talebi var. Bu gerçekten çok tehlikeli bir noktaydı. Hani orada gerçekten ne kadar kopacağını tahmin etmek güçtü. Ama bugün başka bir yerdeyiz. Bakın geçen senenin başındaki yani oradaki parametrelerle ya da oradaki paradigmayla ilerleyemeyiz. Ben bugün itibariyle kuru bıraksanız kopacak noktasında olmadığını düşünüyorum. Şimdi bu da öyle bir şey ki ülkede her şey karpuz gibi ortadan ikiye ayrıldığı için. Yani ben kuru zıplamaz deyince ne yani ekonomi iyi mi olacak diyorlar. Ya böyle bir şey demedim. Söylediğim şey kurun zıplamasını beklemem. Merkez Bankası kuru serbest bırakıyor bir şekilde kontrollü. Üstelik bu ara yani düşürmek yönünde değil, daha doğrusu kuru düşürmek yönünde değil, kurun daha ters söylüyorum, doların artmasını engellemek değil, düşmesini engellemek anlamında müdahalede bulunuyor. Dolayısıyla ben önümüzdeki yıl dolar kurunun enflasyondan daha az artmasını beklerim. Bıraksanız 50-60 olmasını falan, bence hiç yani aklımda böyle bir şey yok. Enflasyon altından kastımız da ben %40'ın altında bir artış bekliyorum. Şimdi yıl sonu dolara 30 dersek demek ki 40 lira civarında ya da bunun altında bir seviyede kapatmasını beklerim önümüzdeki yıl dolar TL'nin. Şimdi o dolar 40 lira olacak dedi hoca. Ya 40 lira ne ki? %33-35'ten bahsediyorum. Mevduat 50 getiriyor. Dolayısıyla yani dolar kopar gider konusu benim aklıma yatmıyor. Eğer siyasi büyük bir gaf, büyük bir efendim jeopolitik hata yapılmaz ise, yani onu ben öngöremem. O ekonomi değil yani. Ama bunlar yapılmaz ise ben dolar TL kopar gider gibi bir görüşte kesinlikle değilim. Tahminim bu yönde. Ha altına geldiğimizde aslında altındaki performansın da dolar TL artışı kadar olmasını beklerim. Çünkü altının onsu da tarihi rekorunda. Yani şimdi altın şöyle bir şey değil mi? Ons fiyatı var, kurla çarpıyoruz. Ben kur %30-35 ya da ne bileyim %30-40 arası artar diyorsam, altın da rekor, daha da yukarı gitmesini beklemezsem o zaman dolar kadar gelir. Ama Fed ben faiz artışının sonuna geldim dediğinde 3-4 ay içinde bunu söyleyeceğini anlıyoruz. Faiz artışının sonuna geldim dediğinde oradan sonra altının onsu biraz daha gidebilir. Dolayısıyla ben altının, gram TL'den bahsediyorum, dolar kurundan daha fazla gitmesini beklerim. Yani dolar TL %35 gidecek, %40 gidecek diyorsam ben bir yılda altının bundan biraz daha fazla kazandırmasını beklerim. Çünkü hem kur kadar getirecek hem de altının onsunun rekor olmasına rağmen biraz daha yukarı gitmesini bekliyorum. Fakat bakın Bunların ikisi de enflasyonu yenecek rakamlar değil aslında.
Bu noktada
Buyurun.
Hı hı.